Geniş Oda Stüdyo'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Camtasia Studio'ya video veya M P üç atarken karşımıza çıkan hatayı nasıl halledebiliriz bunu göstereceğiz. Öncelikle Camtasia Studio'yu açalım ve hatamızla karşı karşıya gelelim. Buraya videomuzu atıyoruz. Ben de video atarken sorun çıkmıyor arkadaşlar. Şöyle biraz daha büyüteyim. Ee, ama M P üç atarken bu şekilde bir hatayla karşılaşıyorum. Bunu halletmek için bunu indirelim. Browser'ımızı açalım. Buraya QuickTime Player'ı indireceğiz. Time indir diyelim. Ve gezginlerden indirme işlemimizi başlatalım arkadaşlar. Ee, burada iki tane seçenek var. Normal P C'niz için QuickTime yedi nokta yedi nokta dokuzu indireceksiniz. Ee, Macintosh'lar için alttaki seçeneği indireceksiniz. Buradan benim bilgisayarım normal P C olduğu için üstteki seçeneği indiriyorum. Burada arkadaşlar yaklaşık kırk megabaytlık bir dosyamız var. Ee, daha doğrusu bir programımız var. Bunu indirecek. Ben daha önceden indirmiştim. Burada indirilenlerden açayım siz için. Ve beraber kuralım. Bu şekilde. Buradan arkadaşlar bunu indirelim. Next diyoruz. Yes, typical. Bunu seçtikten sonra burada desktop'a, yani masa üstüne kısa yol oluşturmayı söylüyor. Ve otomatik, e, güncelleştirmeyi söylüyor arkadaşlar burada. Bunu da işaretlemekte fayda var. Kendi kendine güncelleştirecek internet bulduğu zaman. Kuruluma geçelim arkadaşlar. Yönetici iznini istiyor bizden. Evet diyoruz ve kurulum başlıyor.
Evet arkadaşlar, programımız kurulurken kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Video ile ilgili sorularınız olursa videonun altına yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, sorularınızı en kısa zamanda yanıtlayacağımdan emin olun. Evet arkadaşlar, şu anda programımız yüklendi ve buraya da bir kısa yol oluşturuldu. Burada finish'e basıyoruz ve Camtasia Studio'yu yeniden başlatmamız gerekiyor. Bunu kapatalım. Kapattıktan sonra arkadaşlar yeniden Camtasia Studio'yu başlatalım. Arkadaşlar bu arada kısa bir hatırlatma daha yapayım. Ee, Camtasia Studio'nuz eğer full değilse, yani etkinleştirmediyseniz yukarıda çıkan bağlantı adresinden nasıl etkinleştirebileceğinizi öğrenebilirsiniz. Ee, burada ben Camtasia Studio'yu açıyorum ve videomu yeniden atıyorum içerisine. Burada herhangi bir sorun yoktu zaten ama M P üçümüzü çalıştırmıyordu. M P üçümüzü atalım. Bakalım olacak mı? Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi M P üçümüzü de aldı ve hiçbir sorun çıkartmadan projemize yerleştirdik. Bu şekilde arkadaşlar çok basit bir şekilde halletmiş bulunduk. Eğer video ile ilgili sorularınız varsa yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. En kısa zamanda dönmeye çalışacağım. Ee, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.